Nisa 6 Kırık Meal. Vebtelû ve imtihan edin, yani mallarını yerine kullanmaya güçlü olup olmadıklarını anlamak için deneyin. Kimi? El yetama, yetimleri. Ne zamana kadar? Hatta iza belagu, ulaşıncaya kadar. Neye? En nikahe, nikah çağına, evlenme çağına. Fe in anestüm, eğer hissederseniz kimden? Minhum, onlardan neyi? Rüşten, bir rüşt, olgunluk. Fedfa'u, teslim edin kime? İleyhim, onlara neyi? Emvalehum, mallarını. Ve la ta'kulu, ve yemeyin neyi? Ha onları, o malları ne olduğunuz halde israfen, israf edici, haksız yere alıcı olduğunuz halde daha ve bidaren, sürat edici olduğunuz halde neye? Ey yekbaru, büyümelerine, yani büyürler de mallarını elimizden alırlar endişesine kapılarak o malları haksız yere alel acele yemeyin. Ve men, her kim kâne olduysa, nedir olduysa ganiyen, zengin, yani velilerden zengin olup baktığı yetimlerin mallarına muhtaç olmayanlar, fel yesta'fif, iffetli olsun, yetimin malına tenezzül etmekten kaçınsın. Ve men, her kim kâne oldu, nedir oldu, fakiran, fakir, fel ye'kul, yesin neyle? Bil ma'rufi, marufla, ihtiyaç ve emeğine uygun olarak örfte bilinen belli bir ölçüye göre. Fe izâ defa'tum, teslim ettiğiniz vakit kime? İleyhim, onlara neyi? Emvalehum, mallarını. Fe eşhidu, şahit bulundurun. Kime karşı? Aleyhim, onlara karşı, yani mallarını sizden aldığına dair şahitler tutun ki ileride bir karışıklığa mahal vermesin. Ve kafa, kafi oldu kim? Billahi, Allah ne olarak? Hasiba, hesap edici olarak, yani kullarının yaptıklarını muhasebeye tutma bakımından. Vebtelul yetama hatta iza belagun nikahe fe in anestum minhum rüşden fedfa'u ileyhim emvalehum ve la ta'kuluha israfen ve bidaren ey yekbaru ve men kâne ganiyen felyesta'fif ve men kâne fakiren felyekul bil ma'rufi fe izâ defa'tum ileyhim emvalehum fe eşhidû aleyhim ve kefa billahi hasiba.
Yetimleri imtihan edin, olgunluğa ulaşıp ulaşmadıklarını anlamak için deneyin. Nikah, evlilik çağına ulaştıklarında eğer onlarda bir rüşt hissederseniz, olgunluk görürseniz mallarını hemen kendilerine teslim edin. Ve büyüyecekler de mallarını elinizden alacaklar diye o malları israf ile haksız yere alel acele yemeyin. Alelacele yemeyin. Zengin olan veli iffetli olsun, yetimin malını yemekten kaçınsın. Fakir olan da maruf ile ihtiyaç ve emeğine uygun olarak yesin. Artık onlara mallarını teslim edeceğiniz vakit üzerlerine şahitler bulundurun ve Allah muhasebe edici olarak yeter.